Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinden yeni görüntü geldi arkadaşlar. Kamera arkası yepyeni muhteşem kareleri sizlere sunuyorum. Kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin 38. bölüm 1. fragmanı bu akşam gelecektir. Gelir gelmez ben de kendi kanalımda paylaşacağım sizler için. Bu yüzden de kanalımı takipte kalın ki herkesten önce videodan haberdar olmak için. Şimdi ise sizleri videonun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.